Aslında olay e, kibar başlıyor.
Son derece kibar başlıyor.
Aynen öyle. Elini sıkıyor, bakanım diyor, sahip çıkalım teğmenlerimize diyerek başlıyorlar.
Gayet güzel. O da o da çok güzel diyor. Bak ya bakın Yaşar Paşa. Bakın ben zamanında generalleri eleştirdim.
Sonrasında tansiyon biraz yükseliyor.
Bak aynen şimdi bakın. Ben size samimi söyleyeyim. Bizim kanalımızda çalışan Tuğgeneral Özgür Paşa var. Özgür To.
Evet, Özgür Türk.
Başka kanallara da çıkıyor. Halk T V'de çıkıyor. Başka yerde çıkıyor. Ve ben eminim, ben konuşmadım kendisiyle ama o da tıpkı benim gibi teğmen Ebru Eroğlu'nun atılmasına karşıdır. Ben de buradan karşı olduğumu söyledim. Peki Tuğgeneral sevgili Özgür Paşa'mıza soralım burada. Şu yapılanlara, bak bunlar değil, sonraki bağırmalara, çağırmalara, sen kimsin, sen onun, senin bahsettiğin Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler Kuleli Asker Lisesi'nden beri bu ordunun mensubu, en tepeye gelmiş, altmış senesini geçirmiş.
Sen diyebilir misin diye bağırmalar.
Bak siz böyle yaparak tüm askerleri kaybediyorsunuz. Özgür Paşa da şunları görse der ki siz ne terbiyesiz ne aşağılık insanlarsınız der. Bak siz bunu söyleyince ben bir şey söyleyeyim mi? Bak Hulusi Paşa daha sert tabiatlıydı. Gelip kimse elinde sıkmazdı. Otururdu. Ne derseniz deyin. Konuşur. Hatta arada mikrofon konuşmaları yansıdı. Kim lan bu <laughs> falan diye. Hani konuşmayla gitti tanımıyor. Onun üslubu öyledir. Yaşar Paşa mutedil tabiatlı. Geliyor. Tek tek herkes orada bak demlilerin de elini sıkıyor. Saruhan Oluç var orada. Dem milletvekili. Sıkmıyorum diye sıkıyor. Su diyor Mustafa Kemal'in askeri ne güzel diyor.
Bakanlık gömleğini giyerek elini sıkıyor insanları.
Evet Mustafa Kemal'in askeriyiz diyor. Mesela sen bana o milletvekili yok ben Yaşar Paşa olayım. Bak sen de mesela Mustafa Kemal'in askeriyiz. O asker, o, bunlara başa gelmesin paşa.
Bakanım, e, teğmenlerimize sahip çıkalım, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen çocuklarımıza sahip çıkalım.
İnşallah, inşallah. Biz ne güzel diyor. Ama ne güzel diyor. Bak dikkat edin.
Tabii.
Susun demiyor. Ne güzel diyor. Ne güzel diyor. Bak Mustafa Kemal ne güzel diyor. Hiçbir tepki vermiyor. Gayet güzel.
Hatta bir noktada tutuyor, bırakmıyor elini, dinliyor uzun uzun ne diyor diye.
E destek oluyor. Evet. Dinliyor. Bakın yirmi beş Kasım'da atılacak bunlar diyordu. Atılmadı. Atılmadıysa Yaşar Paşa gibiler sayesinde. Bakın ben teğmen Ebru Eroğlu atılmasın dedim diye daha radikal İslamcı kesimlerden tepki gördüm. Ama umurumda değil. Umurumda değil. Bizler bu mücadeleyi veriyoruz ama onları atın da görelim. Yaşar Paşa haddini bil diyenler. Bu üslup teğmen Ebru Eroğlu'lara faydalı mı? Yoksa bu kızları, bu küçücük gençleri, ya yirmi iki yaşında hepsi senden küçük gençlerin atılmasına mı hizmet ediyor? Orada şey Fesli Kadir. Yahu Kadir Mısır öldü gitti. Nedir hala derdiniz kardeşim? Siz manyak mısınız ya? Sizin derdiniz bu teğmenleri attırmak mı? Bak şuradaki üslup terbiyesizlik.
Bu şunu bir aç bakayım bir. Bak bu, bu nedir biliyor musunuz? Bu Teğmen Ebru Eroğlu'nu atanların kafasıdır. Atmak isteyenleri şu an Teğmen Ebru Eroğlu'nu atmak isteyen bir radikal kesim var. Onlar mutlu. Çünkü heh, aç.
Açıklamanız nerede?
Hayır, olay bu değil zaten ama insanlar bu yöne çekiyor olayı.
Evet.
Saygı gösterecekler önce. otuz beş dakikadır bakan konuşuyor. Bir cümle duymadım. Teğmenlerimizin hakkını savunmak sizin boynunuzun borcu.
Bak.
Ordunun dereceye girmiş kadın teğmenlerine sahip çıkmak sizin boynunuzun borcu.
Ya otuz bir dur. Ya bak. Hale bak. Milli Savunma Bakanı Orgeneral Yaşar Güler. Onu bu şekilde savunmak bana düştü ya, bu hale bak. Ya kardeşim siz, adam size güzelce anlatıyor. otuz beş dakika briefing veriyor. İşiniz şov mu? İşiniz şov mu sizin? Yani bunlar saçmalık. Bak Teğmen Ebru Eroğlu özeli doğru. Ama ben size daha önce de söyledim. Orada kılıç şakırdatanların içinde hak yolcular var, menzilciler var. Siz devletin içini bilmediğiniz için siz sadece popülist siyaset yapıp mevcut rejimin numaradan muhalifi yapıp, aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? O bağıranlar var ya, o bağıran C H P'liler, en başta hepiniz, hepiniz Tayyip Erdoğan'ın askerisiniz. Hepiniz Tayyip Erdoğan'a hizmet ediyorsunuz. Siz C H P'lilere diyorsunuz ha. Yaşar Paşa'dan daha çok ediyorsunuz ha. Böyle yaparak, böyle yaparak muhalefet yapmıyorsunuz. Şov yapıyorsunuz, rahatlatıyorsunuz.
Bugün
Bizim yani bizim tırnak içinde salak muhalif kitleyi gazlarını alıyorlar. Tıpkı şeyde oldu. Kreş! Yok adam bugün artık kreşler açık bağırıyorlar. Bak bugün kreşlerin açık olmasını en çok isteyecek kişi sevgili Ezgi'dir. yirmi dört yaşında genç anne adayı. Baktı, ikimiz de kızdık. Ya kreşleri mi kapatıyorlar? Bir inceledi. Ya kreşi kapatıldı falan yok. Uyduruktan bir konu çıkartılıyor. Ben bugün en son haberde de söyledim. Bunlar olayı ne biliyor musun?
kreş adı altında açılan.
Heh. Bunlar olayı ne biliyor musun? Bulacaklar bir Yusuf Tekin gibi birini, bir Ali Erbaş gibi birini. Bağıracaklar, çağıracaklar. Aa, kitlenecek ki ne güzel muhalefet ediyor. Netice yok. Sonuç yok. Bak bu, yap, bu davranışların kralını Özgür Özel yaptı iki bin on sekizde. Sonra dedi ki hiçbir faydası olmadığını gördüm. Hulusi Akar'a bağırdım, çağırdım, hain dedim, alçak dedim. Hiçbir faydası olmadığını gördüm. Ve bugün dedi ben bunu yaparak kendi kitleme morfin vermek istemiyorum. Sorunları çözmek istiyorum. Şu şov sırf kamerada çekiyorlar özellikle.
Evet.
Şov olsun, oraya buraya atsın, olay olsun.
Olay olsun.
Ya Milli Savunma Bakanı ılımlı tabiatlı, mutedil tabiatlı adamı bile delirtmek mi istiyorsunuz siz? Bak Türk ordusunu diyorum bak. Halk T V'ye çıkan generalleri bile kaybedersiniz siz bu kafayla.